Norveç'te, Oslo'da mutlu insanlar diyarındayım. Öyle söylüyorlar. Yani burası Norveç dünyanın en mutlu 10 ülkesinden bir tanesiymiş. Abi şunu da açık açık söyleyeyim size. Çok özür dilerim abi falan diyorum ama yani hani samimiyete istinaden ya burada mutlu olsan ne olmasan ne? Yani sabahleyin saat 9-9.30'da hava aydınlandı. Öğleden sonra saat 3'te 3.30'da hava kararacak. Herkes buraya gelen her YouTuber ya da ne bileyim ben işte neyse o onların adı. Herkes şey diyor ya. Yani burada insanlar mutlu, burada insanlar mutlu. Açın bakın İskandinav ülkelerine, Finlandiya'ya da öyle diyorlardı. İsveç'e de öyle diyorlar. Ama intihar oranlarının hemen hemen en yüksek olduğu ülkelerin de bunlar olduğunu görüyorsunuz. Bir taraftan mutlular ama öbür taraftan kendi içlerinde mutsuz olan insanlar. İsveç'te nüfusun çok büyük bir çoğunluğu yalnız ölüyor ve hayatını kaybettiklerinde yalnız oluyorlar. Evet, bunların milli gelirleri kişi başına 100 bin dolar ama nüfusları çok yaşlı. Çok konuştum. Norveç'in nüfusu 5 milyon ve bu 5 milyonun 1,5 milyonu da... Ay. Merhaba kardeş. Aleykümselam. Bu arada şunu söyleyeyim, selamlaştım diye söylemiyorum. Burası Oslo'da son dönemlerde çok fazla göç alan yerlerden bir tanesi.